Günaydın, iyi akşamlar, iyi öğlenler ya da bunu hangi saatte izliyorsan. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Ankastre, ankastre krizim olmadığı için bugün tek başıma uçağa bineceğim. Tek başıma uçağa binip kamerayı sallamayacağım. Tek başıma uçağa bineceğim. Ondan sonra İstanbul'a gidiyorum ablalarımın yanına. <laughs> Dün, yani tam yirmi dört saat önce bu kararı aldık. Enes'le konuşuyorduk. Dedik ki, Enes'e dedik İstanbul'a mı gelsek artık? Ne yapsak dedim böyle. O da bir anda bilet aldı. Bugün saat on iki yirmide uçak kalkışı, on bir kırk beş uçağa biniş. Ee, benim de işte otobüs, metro, İzban'la havalimanına gitmem bir, bir buçuk saat sürecek. O yüzden birazdan kahvem bitsin, giyinip çıkacağız birlikte. <laughs> Yani bu da böyle bir şey. Ben yani uçağa daha önce çok bindim. Kazakistan'a git gel, İstanbul, Antalya. Hep böyle uçağa bindim. Ama yanımda biri vardı. Annem vardı, babam vardı. Ablam vardı, kardeşim vardı. Bir kere de sadece babam vardı. Bir kere de ölüyordum az kalsın. Kulak hastaydım, kulaklarım tıkanmıştı, ölüyordum. Babam yan koltukta uyuyordu. Bir de bagaj almadım. Çünkü sırt çantası aldım. Çünkü sırt çantası zaten büyük. İçine kıyafetlerimi koydum. Öyle. <laughs> Bir tık böyle bir heyecan var fark ettiysen. Bilmiyorum. Bakacağız artık ya. Esra'ya sürpriz yapmak istemiştim. Hani Enise ile Esra bugün saat bir gibi buluşacaklardı. Alışveriş yapmaya gidecekler. Esra dedi ki sen de gel dedi, birlikte gideriz dedi. Ben tamam dedim, dedim ki Esra'ya sakın söyleme dedim, sürpriz olsun dedim. Sonra mal gibi story attım ve Esra'yı gizlemeyi unuttum. Esra diyor ki nereye gidiyorsun diyor. Aktarmalı bile diyor. Nereye gideceksin diyor. Aktarmalı gitmeyeceğim. Annemin gözümü korkutması için öyle yaptı. Ama şimdi İstanbul'a gelip gelmeyeceğimi bilip bilmediğini bilmiyorum. Yani sürprizi bozdum. Neyse kendim sürprizimi kendim bozdum. En azından öyle düşünelim. Öyle. Çıkıyorum lan ben. Bagajım. Bagajım. <laughs> Havalimanındayım şimdi. Güvenlikten geçeceğim. Çünkü neden olmasın? Çünkü güvenlikten geçmem gerekiyormuş. Her neyse geçiyorum. Of çok gerildim biliyor musun böyle? Bir gergoluk bastı beni. Neyse şuraya girin, burası daha az gözüküyor. Allah kaynak yaptı. Herifin biri kaynak kaynak yaptı. Elim titriyor. on dakika gecikmeye girdi. Şimdi otobüsteyiz. Otobüsteyim yani diğer insanlarla birlikte. Öyle. Otobüs bizi uçağa götürecek.
Our commitment to invest in the most energy efficient aircraft of its class.
Uçaktayım. İnsanları gösterme günah.
Due to safety regulations, open for taxi, takeoff and landing. Please stow your belongings in the overhead bins or under.
Şurası Kurtköy'de.
Tarif edebilirim isterseniz.
Arkadaşlar biz buluştuk. Aa, şarjım çok az, bana telefonu versene. Kameramın karşısına geçin.
Bak. Ama doğru doğru tahminle yani farklı şeyler olduğunu.
Kameramın karşısına geçin, başlık yapacağım.
Dur.
<laughs> Gel.
Allah ne, ne oluyor?
Tamam.
Bu kadar mı?
<laughs> Başlık yapacağım. Şey tam tam bir şey.
Tam ne?
Neli sence bu?
Ha, thumbnail.
En azından montlarımız fakir montu değil. Bak siyah.
Oğlum benimki Bershka lan. Benimki Bershka.
Onunki Calvin.
Ben buna sekiz yüz bilmem kaç para verdim. Bir de bunun kot rengi var.
Sanırım sen.
Oğlum şu an çok yabani ve itici bir insan gibi durdum montumun fiyatını söyleyince.
Videoda mıyız?
Hadi çıkalım.
Evet, <laughs> salak poz veriyor iki saattir. Arkadaşlar geldim diye sevindiniz mi? Anneme diyorum ki beni özleyeceğim. O da bana diyor ki kafa dinleyeceğim.
Kafa dinleyebilirse Emir var, Erhan var. Hadi Erhan neyse.
Daha bir şey söyleyeceğim. Emir yüzünden şeker hastası oldu kadın ya.
Asansörü görmedim. Sonra powerbank'e taktık çünkü şarjım hiç yoktu. Abilerim, ablalarım benim hayatımı kurtardı. Şimdi anneciğimi aradım Esra'nın telefonundan. Ee, dedim her şey yolunda. Uçak inerken bir kaf böyle kafa bir öne gitti, sonra geri geldi böyle. Uçağı çok sert indi. Zaten Boeing'le uçtuğum için öyle oldu.
Ne?
Sonra bir tane Rus kadın vardı. Rusça konuştum o kadınla. Yani şimdi metroya gidiyoruz. Metrodan nereye gideceğiz bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Çant arabası.
Anlamıyoruz mu?
Yok.
Neden?
Burası İzmir değil. Gelecekler. Yok. Moskova'ya.
İn, inik ya.
Oğlum harbi çok güzel. İşte sevgi insanı güzelleştiriyormuş. Sevgi insanı güzelleştiriyormuş arkadaşlar.
Bu
Ana bu kız. Bizim tarzların farklılığı şaka mı? Benim salaklığım şaka mı?
Enseyi çek.
Evet. Tam bir
Güzel oldu.
Rengimi buldum.
kardan adam oldu.
Yo, güzel oldu.
Espresso Lab'e geldik. Kamera bu çekiyor mu? Ne yapacaksın?
Çok ya.
Yağlı.
Arkadaşlar Temel bir gün A V M'ye gitmiş İstanbul'a, tamam mı?
Temel mi?
Bakmış metrodan A V M'ye geçiş varmış. Salak metrodan çıkmaya çalışmış A V M'ye girmek yerine. Temel yani. <laughs> Çok komik değil mi? Temel benim.
Güzel mi?
Çok güzel kokuyor.
Kötü mü? Ver bakayım.
Şey, Nestle'nin evde yaptığı
Tozla mı yaptılar? Toz.
Mavideyiz şimdi. Bir tane tişört beğendim. Bu tişörtüm gibi ama burasında mavi yazıyor. Onu alacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü canım beğendim. Bu da Esra. Yanar bu alem, dünya yansıra dön diyemem. İstersin ben öl diyemem. Bunu sana yazdığımı da söyleyemem. Senin kombini şaka mı? <laughs>
Çünkü oraya kadar iniyor.
Ya ben dar istiyorum. Ben biraz bol parçalı istiyorum o yüzden.
İnmiyor.
Benimkiler yeterince bol mu sence?
Evet. Senin gibi.
Defakto'dan almıştım.
Bence güzel oldu.
Lastiklerini kedi yedi. Mont almadık mı zaten?
Günümü bu pantolonla devam etsem diye düşünmedim değil de. Ödemeyi yapıp geri değiştiririm.
Yapabilirsin. Hayır şey, ben Defakto'da bunu öyle almıştım. Kombin yapmıştım. Bunu ve de crop almıştım. Alarmı üstüne oluyor. Bu etiketi çık vermen yeterli.
Ya boş ver ya. Değiştirsin onu.
Hayır, tekrar uğraşmak yerine.
Geri geri girer değiştiririm.
Yeto, aşk, aşk, yeto.
Koydu çantasına.
Biz yemek yemeye geldik.
Yürüyerek
Yemeği yedik bu arada.
Şeye giderken mi? Hastaneye mi?
Evet, maydanoza geldik.
Yemeği yedik ama ben şimdi aklıma geldi şey video çekmek çünkü doydum.
Açtım çantayı, içinde buz var, dondurmacı var ama yine yok.
Tamam, doyduktan sonra çekmek aklıma geliyor genelde. Çünkü neden olmasın?
Dolapta.
Çünkü doydum yani.
Arkadaşlar siz doymadınız mı gerçekten?
Bunlar doymadı, pizza söylediler.
Gelecek
Zorla yedirecekler bir de, neyse.
Ben size dedim.
El, el yıkama yeri nerede?
Tuvalet karşıda hemen.
Hmm, gel. Gel.
Yok ya, elimi daha sonra yıkarım.
Tuvalete el yıkama yeri dedi.
Hayır, yok yok. İtalyan olmadığına göre. Hatta bize ne fark eder? İtalyan biri olabilir şu an bu masada. Olabilir.
<laughs>
Ama telefonu açmamayı seviyorum. Olabilir. Annem benim.
Basacağız.
Abime ezvin yapacağım şimdi.
Hayır. Kardeşlik kazandı kardeşim.
Kardeşlik kazandı. Bak kameraya bak.
Double K O.
Makine abime ezvin yaptı.
<laughs> Hadi hadi hadi.
<laughs>
Abi, direkt ölüyorum bak bilerek. Gitsin diye hızlı.
Yoruldum.
Şurada şeyde ne kadar şey olur?
Eve dönüyoruz artık. Sen.
Bu bilmiyordum bunu.
Yo, biliyordum.
Ya.
<laughs>
Lan! Ay!
Ya çünkü o sırada biz ne yapıyorduk?
Sen kameraya bakıyordum çünkü.
Nah çekiyorduk o sırada çünkü. Nah çekmenin zararlarından. Saçımı düzleştireyim yoksa kıvırcık mı kalsın? Ama kıvırcık kalırsa kabarır. Anlamadım.
Yazacağım buraya.
Ben anlamadım.
Bak buraya yazıyorum.
Bildim.
İki elimde şöyle iki tane kart var.
Hı hı.
Sana gülerken <laughs> yeşil ona yaptım. Sen o sıra şoka girdin.
İnandın mı?
Bir şey diyeceğim, kapının önünden nefes alma sesleri geliyor. Beni çok korkutuyor sizinle.
Bakayım birazdan.
Bakma abi.
Hadi oynayacak mı?
Aa, çektim attım.
Hmm. <laughs> O bir iki kart ne lan bunun?
Onu.
Bilemiyorum. Artı dört çekti ya. Ben oynamayacağım ya. Ya bok gibi karılmış kartlarla ben de niye hep bunlardan var ya? At lan onu ya.
Ha, hurma var, ayva var.
Ne, hurma mı?
Niye bunu çekmese çünkü ben çok
Nar var.
Seni çekmiyordum, kendimi çekiyordum.
kötü ya. Tamam tamam.
Bunlar var bir tane.
<laughs> Kendimi çekiyordum.
Ve resmi de içine kalmıyor.
Bime geldik şimdi. Kahvaltıda pankek yaptık. Muz almaya. Ben dışarıda bekliyorum. Çünkü içeri girmek beni çok üşendirdi şu an. Sabah güneşiyle uyandım. Sabah güneş sidikliğe vururmuş. Ama neyse ki öyle sorunlarımız yok. Elhamdülillah, çok şükür. Kahvaltı ediyoruz. Bu kadar info yeterdi kahvaltı.
Sofra.
Seni çekeyim mi?
Çek.
Tamam, Esra'yı çekmiyorum.
Sofram çekmen yeterli.
Sofrayı Esra ben geldim diye kahvaltı hazırladı da. <laughs> Bana gevur sıpası dedi, duydunuz değil mi? Bir daha söyler misin? Çok güzel gevur sıpası diyorsun. Aa, içecek eksikti, kahve getiriyor şimdi bak. Şurada kahve yapıyor. Yok, Esra'yı çekmiyorum bak, kahve burada. Şimdi Esra ve abimle çıkıyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Üsküdar'a gidiyoruz. Ama ondan önce bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı <laughs> hala bilmiyorum. Şimdi bir yere geldik. Camlı bir yer. Böyle bir yere geldik. Esra birkaç evrak teslim edecek. Biz dışarıda bekliyoruz. Ondan sonra bilmiyorum. Vallahi ben ne yapacağımızı bilmiyorum, biliyor musun? Ben diyorum ki şunu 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 diyorlar bana. Ben tamam diyorum ama dinlemiyorum. Yani beni nereye götürürlerse götürsünler. Benim için sıkıntı yok. Ben onlarla olduğum her süre boyunca mutluyum çünkü. O sahne diyordu.
Dur sonra anlatayım, sen çek.
<laughs> Hayır. Hayır. Tamam ya. Üf. Şimdi Esra'yı bulmaya gidiyoruz. Esra M R'a giriyormuş. Biz onu bulmaya gidiyoruz.
Hastayım.
Abim hasta. O yüzden bu kadar kötü. Yoksa <laughs> izin vermiyor onu çekmeme, biliyor musun? Çünkü ben çok hastayım. Ben gratis'e girdim. Kendime ruj aldım. Lip gloss aldım ve dudak kalemi aldım. Şimdi Esra geldi. Zıkkımlanmaya gidiyoruz. Yemek yemeye geldik. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gaming yapacağız. Gaming Pro. Bilgisayar açılmıyor. Bir gün bir sahabe. Tamam mı? Bir gün bir sahabe. Ne yapmış? Ben on üç yaşındayım. Ama tersten demiş. Adam demiş ki ne yani kırk iki yaşında mısın? Adam demiş ki evet evet kırk iki yaşındayım. Şimdi yemek yiyoruz Enis'e. Çünkü açız.
Günaydın. Uyandım. Saat sekizde. Dedim ki niye bu kadar erken uyandın Ebru? Sonra bir anda bilmiyorum fark ettim ki uyanmışım bir anda. Şimdi aklımdaki çocukla ilgili Enes'e bana kart bakacak, tamam mı? Ama tarot değil. Konuşturma kartıymış. Diyecek işte onun yerine, o çocuk yerine kartlar konuşacakmış bana. Düştüğümüz duruma bak. Neyse. Yapacağız şimdi, dur.
Mesela şu anda aklından geçiyorsa, şu anda karşında olsa sana ne söylemek isterdi?
Tamam.
Gibi.
Ben şu an karşısındayım, bana söylemek isterdim yani. Bana ne söylemek isterdi? Sansür. <laughs> Siktir git mi yazıyor? Sana ve kendime karşı dürüst olmayarak hata yaptım. O ne demek?
Şarkılar seni bana hatırlatıyor.
Öyle kolay aşık olmam. Ama senin o şarkıyı biz birlikte...
Karşı duygusu varsa ne şekilde dile gelirdi?
O ne demek lan? Ben senin sorun sorunu anlamıyorum ki.
Beni anlamana ihtiyacım var. Bir kişi hariç herkese başım ağrıyor.
Bu şarkıların gözü kör olsun. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. beş dakika. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Alo anne. Anne beni geri al. Şaka yaptım, dur. Enes bana diyor ki Z kuşağı işte ne beklersin ki diyor. iki bin...
Bir de videoyu alıyor köpek.
Köpek de... Pardon. Pardon da nereden... Bu, bu samimiyeti nereden buluyoruz acaba biz?
Aynı.
Onu niye söyledin?
Göt gibi kaldım.
Onu niye söyledin ki şimdi?
Paylaşma diye.
Oğlum keser, sansür koyar. Senin nasıl bir terbiyesiz olduğunu duyar tüm ülke. <laughs> Tüm ülke.
K K L K K'dan dava açarım sana.
Aşamazsın bir kere.
Açarım. Gerçekten bunları paylaşacağım mı?
Hayır, kesip kesip paylaşacağım. Kendimi rezil edemem. <laughs> Komik mi? Komik mi? Sen bana hani oje sürecektin?
E, süreriz abi, temizlik yapıyorum şu an.
Oğlum çok şükür lan. <laughs> Bu gece kalacak yerim yok, imdat.
Lale ya.
<laughs> Göçe, göçebe gibi geziyorum İstanbul'da.
Göt lalesi.
İstanbul'un bir köşesinden diğer köşesine.
İstanbul'daki kankalarıma sesleniyorum. Ablam beni evden atmak üzere.
İstanbul'daki insanlara sesleniyorum. Bana sahip çıkın. Aynen, İstanbul'daki yetkililer sesimi duyduysa o, o süpürge sesi yüzünden videomu şu an ağzına sıçtım.
Ne?
İstanbul'daki yetkililere şu an sesleniyorum. Çünkü az önce süpürge sesi vardı. <laughs> İstanbul'daki yetkililere se- şu an İstanbul'daki yetkililere sesleniyorum.
Şu an sesleniyorum.
İstanbul'daki yetkililer nasıl, ne diye seslenilir?
Hey İstanbul'daki yetkili.
Hey İstanbul'daki yetkililer! <laughs> Oğlum çok cringe bir insanım. İstanbul'daki yetkililer, size sesleniyorum. Sağlık güvencem yok benim burada. Eren cinayet, cinayetle tehdit etti az önce beni. Evden kovmaya tehdit ediyor.
Lan bunu yanlışlıkla paylaşsam içeri alırlar lan beni. Gerizekalı.
Oğlum duydunuz mu gerizekalı? Oğlum sen kimi nereye dava ediyorsun lan? <laughs> Ses kayıtların elimde. Yeni yıl günü Emir'e gittim, sevdim. Dedim ki canım kardeşim, bir tanem, ömrüm, hayatım, aşkım falan yaptım. Dedi ki ne istiyorsun? Dedim ki öpeyim seni bir kere. Öptüm. Beni bir iktirişi var geriye doğru. Dedi ki demirlerim battı. Dedim ki oğlum deme lan, anısı var dedim. Oğlum sus lan dedim. Sen dedim nereden duyuyorsun bunları? Dedi ki dedi ki piercinglerim batıyor dedim. <laughs> Helal lan dedim, piercingin piercing olduğunu en azından sen biliyorsun. Ama şimdi söyle.
<laughs> Neydi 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 neydi? yirmi yaşındasın.
Aha.
Hoşlandığın kız gece partiliyor. iPhone X, iPhone on beş Pro Max ile story atıyor ve sen güvenliğin yanında elinde çay bardağı Oppo'ndan bunları izliyorsun. <laughs>
Sen ne demek istiyorsun benim Oppo'ma?
Böyle bir story izledim dün. E, hikaye şey yani. Reels.
Ne zaman eserse. Ağlamış yine, rimelleri yakıyor. Günaydın, günaydın. Oğlum makyaj yaptım lan. Bugün de güzeliz ha. Bugün çok ilginç bir şey oldu. Elvin'le buluşmaya gidiyorum. Elvin benim bir yıllık sanal arkadaşım. Valorant'ta tanışmıştık. Ve onunla buluşmaya gidiyorum. Kadıköy'e. Kadıköy'e gidiyorum. Elvin'le buluşacağım orada. Elvin benim bir yıllık sanal arkadaşım. Valorant'tan tanıştım. Make-up yaptım, nasılım? Her neyse üstüm başımı giyineceğim falan filan. Ondan sonra çıkacağız. Kurtköy'den metroya bineceğim. Kurtköy'den Kadıköy'de ineceğim. Kadıköy'de Elvin beni alacak zaten. Çünkü ben yol bilmem, nizam bilmem, hiçbir şey bilmem. <laughs> Bak bu var. Böyle dönüyorsun, tamam mı? Sonra burası var. Buradayım. Tam olarak şurada bekliyorum seni. Arkadaşlar ben şimdi Kadıköy'e geldim. Elvin'i bekliyorum. Elvin de Kadıköy'de ama Kadıköy'ün neresinde onu hiçbirimiz bilmiyoruz. Öyle yani. Şimdi Elvin'i bekliyorum. Seni şuraya bir yere sabitleyeyim diyeceğim ama nasıl sabitleyeceğim onu düşünüyorum şu an. Elvin'i bekleyeceğiz şimdi seninle birlikte. Çok utanıyorum şu an ama. Ya çünkü ben bu insanları bir daha ne zaman göreceğim zaten, öyle bir şey de var. İstanbul'u mutlu bir şekilde bırakacağım. Deniz. Gel hadi gel.
Şaka.
Gerçek olamaz.
Kanka gerçek değil. Selam ver. El salla. Arkadaşlar biz buluştuk lan.
Oğlum imkansız ya.
Organ mafyası olmadığına hala emin değilim. Organ mafyası mısın?
Ben de az önce video çekiyordum, onu söyledim. Umarım köpekleri kaçırmaz.
Tamam. Umarım birbirimizin böbreklerini kaçırmayız. İkimiz aynı. Aa, Mitçi abi. Mitçi.
Söz veremem yani.
Mitçi abi. Abiler Mitçi.
Ha?
Mitçi abileri gördüm.
Mit artık şeyde bakıyormuş.
Kanka çok garip. Bu iki defa buluşuyoruz ve ben bir anda kamera açtım ama.
Değil mi değil mi? Ay. Şey.
Küfür yok. Küfür yok. Şimdi moda... Dur tipimi düzelteyim. Çok düzeldi gerçekten. Şimdi moda sahile geldik Elvin'le. Ee, McDonald's'tan paket yemek aldık. Onu yiyeceğiz. O sırada konuşacağız. Tamam mı? Çok önemli ve konuşmamız gereken şeyler var.
Çok çok çok. <laughs> Hava soğuk ama çok terliyorum.
K- kanka.
Hayır ya. Üşüyorum ama terliyorum, bilmiyorum.
Ha? Görüyor sadece.
Ya <laughs> hayır.
Zıkkım. Hayır ben hoca süremiyorum. Benim bana başkaları sürüyor. Biz şimdi ne yaptık biliyor musunuz mu? Moda sahilde oturduk yemek yedik, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ben <laughs> Elvin'e bir şeyler anlattım. Elvin hayatının şokunu falan yaşadı. Çünkü biz bir sene önce arkadaş olduk. Ve bir sene hiçbirimizin yüzünü görmedik. Ve benim ruj sürmem gerekiyor bir saniye.
Tam oldu. Umarım düşmez.
Evet arkadaşlar, oturmaya geldik biz. Burada göbek atıyor insanlar. İzmirli ruhum, İzmirli ruhum kalkıp göbek atmak istiyor ama Elvin'i rezil etmek de istemiyorum.
Nerede ben görmüyorum.
Severdim.
Ha. Tatlı. Miyav yazanı biliyor musun?
Kanka onlar bana olmuyor bedenli. <laughs>
X X'lerci var oğlum onların.
Kanka bu X X large.
E olur işte. Sivriler niye olmuyor?
Beyaz sevmiyorum çünkü beyaz fobim var.
Burayı işte. YouTube'a atacak mı?
Evet. Kanka YouTube'a video çekiyorsa
Evet, en son dört ay önce paylaştığın için video artık bir video gelmesi lazım bence.
iki saattir. İki saattir Elvin'e diyorum ki Elvin diyorum bak diyorum bubble tea'ler için diyorum büyük pipet var diyorum. Var diyorum biliyorum diyorum çünkü İzmir'de de var, tamam mı? Bana diyor ki yok diyor Ebru diyor, ben bu pipette için diyor.
E ben içtim çünkü buna sıkıntı o.
Diyor ki bu pipet diyor geçiyor diyor bu pipetten diyor. Diyorum ki Elvin diyorum geçme ihtimali yok. Çünkü kanka dedim çünkü küçük mü anlıyor musun diyorum.
Ama geçiyor ama zor geçiyor.
O diyor ki yok diyor. Dedim ki ben gidip kontrol edeceğim dedim. Dedi ki sen gitme ben giderim dedi. Dedi ki bir kere de haklı ol dedi abla.
<laughs> Allah. Oğlum cidden bu arada yedi yaş var aramızda.
Hayır altı. Kanka ben iki bin dörtlüyüm.
Ha tamam.
Dudak piercinglerimi de kanka kötü mü oldu ya?
Hayır ya güzel oldu ama ben sivriyi daha çok beğenmiştim.
Dudak piercinglerimi değiştirdim. Kanka saçma oldu birazcık ya. <laughs>
Küpelerle pek olmadı.
Küpelerimi çıkartayım mı?
Evet.
O benim. Küpemi tekmeledim.
Şey ya pardon gel.
Aa bak daha iyi oldu.
Evet şimdi oldu.
Yine fotoğraf kabinine geldik. Şu live fotoya. Daha önce Erhan'la da gelmiştik. Fotoğraflar çekildik. Elvin'le fotoğraf çekildik şimdi. Fotoğraflarımız.
Kafamı düzeltmeye çalışıyorum şuradan.
Şimdi dondurma yalıyoruz. See, I fall in love, your beautiful eyes. I don't need anybody. My heart is only yours.
Bir de İbrahim Tatlıses şivesi söylüyorsun ya.
<laughs> Dom dom kuşu. Biz şimdi Lens'e gidiyoruz. Orada Lens takılıyormuş.
Alo. Biz şimdi çıktık.
Haha, komik espriler.
Sen hemen çıkabilir misin evden?
Şaka. Enes kendi evinden geliyor.
Tamam.
Biz böyle Lens'e gidiyoruz.
Tamam.
İçimdekini yeni aldım burada.
Ayakkabım büyük.
Elvin'le buluştuğumda çok güzel.
Hemen çıkma işte. Otobüsün gelmesine bağlı.
Çok güzel. Crop.
Sen bir beş dakika sonra falan çık.
<laughs> Hayır anne, so üşümüyorum. Esra ablacığım üşümeyeyim diyor, bana atkı verdi.
Bilmiyorum, biz şimdi yürüyoruz. Bir on dakika sürüyor bizim otobüse kadar yürümemiz.
Biraz yolun ortasına yürümeyin de araba çarpmasın.
Ah, asansörden inerken şey diyordum, bu güzellik şaka mı diyordum aynaya bakarak kendime diyordum. Çünkü çok aynada çok güzel gözüküyordum. Ondan sonra komşularla karşılaştık. Tam kapı açırken ben bu güzellik şaka mı dedim. Bir andı. Ama ben onları iki üç gün sonra görmeyeceğim. Bir daha nerede göreceğim? Tekrar İstanbul'a geleceğim de adamları göreceğim de. Öyle yani.
Buralarına yakın Elif bir tane. Otobüse binince tam olacak ya.
Aynen.
O yüzden öyle yapalım.
Tamam.
Temel bir gün eldivenle yazı yazıyormuş, tamam mı? Temel'e sormuşlar, demişler ki niye eldivenle yazı yazıyorsun? Temel demiş ki el yazımın tanınmasını istemiyorum.
Aynen.
Bir daha söyle.
Ebru'nun rezilliği şaka mı?
Otobüs bekliyoruz. Bu kadar info yeterli diye düşünüyorum.
Bir dakika değil mi? Bir dakika.
Atkım çok şey olmuş, bir saniye. Tamam, böyle daha iyi.
Ya, pavyona karşı uzak kalıyor oraya.
Bam bam.
Bir dakika.
Ha, Kurtuluşan Polikliniği, okey.
Sence?
Evet, ilk Kurtuluşan Polikliniği.
Otobüsteyiz. Esra bizi terk etti.
Engin sesini
Ben de öyle dedim, Engin Altan Düzyatan'da inelim dedim.
Doğru lan. Ben şeye bindik zannettim. Gel.
K on dokuz ama.
Yok. Neydi o?
Ablamın amirliği, dur ışık şuradan vuruyor. Benim <laughs> şuradan vuruyor.
Şuraya gelin şuraya. Gel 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 gel. Burada çekersin.
Işık arayacak diye cümleyi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor.
Gel. Benim ablamın amirliği şaka mı? <laughs> Şimdi buluştuk biz. Nereye gidiyoruz? Zıkkımlanmaya gidiyoruz.
Lahmacun yiyeceğiz.
Lahm. O söylenmez oğlum öyle her yerde. Ayıp.
Şey mi yiyoruz? Menü yiyoruz.
Hepimiz aynı menüyü yiyoruz. Ama içecekler
Okey süper.
Dayıya geldik.
değişebilir.
Tamam bakalım.
Bir de çorba başka var.
Ama burada teyze var bir tane.
Şey yapabilirim. Ve şu kapıyı kapatın artık, yeter.
Bence komik bir.
O milleti çekiyor ha.
Nereye oturabiliriz?
Es Enise'yi çekiyorum.
Rahatsız oluyorsan parka
Ön kamera açık.
Tamam.
Arka
Ya çünkü garson baktı da o yüzden.
Ha yok, garson çekmiyorum. Yok, yok. Tek başıma tuvalete gelme cesaretini gösterebildim. Biz yemek yedik. Yemek yiyince çirkin olduğumu hissettim bir anda.
Arkadaşlar Waikiki'ye girip ısınmayı teklif ediyorum.
Isınmak şart değil, çurosa gidip işte.
Şurası nerede?
Şimdi biz zıkkımlanmaya geldik.
Oğlum şu çok güzel duruyor lan.
Değil. Sindirmek.
Abla, abimle jalapeno içi dolgulu biber aldık. Onu yiyeceğiz, deneyeceğiz. Bu ikisi istemedi. Biz deneyeceğiz. Enise ile beni, Enise ile beni ikiz sandılar. Bu da Esra.
Onu yine yaşlı sandılar.
Kedi. Starbucks'a geldik. Ben bunu sıcak sanıp bunu söyledim. Bilseydim soğuk Americano söylerdim. Ve kasadaki kahveyi yapan ablalar dedi ki, siz dedi ikiz misiniz dedi. Enise ile benden bahsetti. Şey diyebilirim, ben onun daha şişko hali.
Mesela seninkini çok sevdiğim çok şuruplu ya.
O zaman dedim ki yok dedim, bu benim ablam dedim, bu benim ortancam dedim, bu da dedim onun eşi dedim. Öyle.
Sen çok
Kameramın rezaletliği şaka mı? Kameramın kötülüğü şaka mı? Bana alevli kahve.
Maroj'da?
Ne?
Maroj'da?
Marojna? Bir yere gittik tamam mı, künefe yemeye, ayıptır söylemesi. Ben balon istedim, balon getirdiler. O sırada dediler ki kahve ikramımız var, ister misiniz? Ben dedim ki isteriz dedim.
Kahve değil, menengiç kahvesi.
Dedi ki menengiç kahvesi.
Ona kahve deme.
Dedi ki çocuklar içemiyor yalnız.
Çocuklar içmesi daha iyi olur dedi.
Çocuklar içmesi daha iyi olur dedi bana bakarak.
Ama yine de çocuk orada incelik yaptı ve getirdi sana kahveyi.
Balonu da arkasına saklayarak getirdi canım benim.
Seninle ilişki yürütemiyorsun sen.
Videoda duyuldu bu arada hepsi.
Sen aynı şey diyeceksin.
Ben yok, ben de gidip gelir diyecektim <laughs> çocuk.
Ben direkt kanal yapar dedim.
Böyle yani. Bu da böyle bir anımızdı.
Çocuk gidip gelir dedim bir gün.
<sighs> Birkaç güne İzmir'e geri dönüyorum.
Gel.
Dönüyorum İzmir'e ya.
Ha, para atar.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Valizlerimi, her şeyimi topladım. Bu garibanda kalacağım şimdi. İki gün falan. <laughs> İki gün sonra İzmir'e döneceğim. Esra'larla hoşçakallaştım çünkü Esra'nın uçuşu olacakmış. Onu muhtemelen görmeyeceğim. Öyle. Hoşça kal. Bay bay. Ağlama lan. Oğlum ağlıyor lan. Oğlum ağlama lan. Bakın rozetlerim nasıl? Ro- rozetlerime bak çabuk.
Kapıyı kapatsın.
Dedim sen kapıyı kapat dedim.
Ha.
Merdiven, merdiven çekildikten sonra da
Anama babama el sallayın. Anama babama el sallayın.
merdiven çekildikten sonra.